Hep kitap okumuyorsunuz, spor da yapıyorsunuz değil mi? Aferin.
Atlas oğlum, bilgisayar almak için acıların çocuğunu oynamaya mecbursun.
Tamam, fizikler düzgün olsun. Oturun yavrucuğum, siz. Oturun. Oturun bakayım. Çocuk kıyamet alameti gibi ağlıyor ya. Hiç de sevmem yani ağlayan çocuk. Ama Aspar, şimdi sen bu okula müdür olacaksan öğrencilerin güven oyunu alman lazım değil mi? Mecbur teselli edeceğiz. Hadi yürü Aspar. Atlas, ne oldu bakayım yavrum sana ha?
Yok bir şey hocam. Yok bir şey.
Bir şey yoksa tamam.
Siz evinize gidiyordunuz galiba. Vaktinizi almayayım. İyi günler.
Yok canım. Olur mu öyle şey? Benim bir öğrencim burada ağlayacak. Ben öyle sallana sallana eve gideceğim ha? Olmaz. Senin derdini çözmeden hiçbir yere gitmiyorum.
Çöz o zaman. Ver bilgisayarı. Yani Hızır gibi yetiştiniz. Problemi bir tek siz çözebilirsiniz demek istedim. Bilgisayarıma su döküldü. <laughs> Kurtarılamaz halde. Benim bilgisayara ihtiyacım var.
Bu mu? Bu mu yani evladım? Allah iyiliğini versin çocuğum. Ben de bir şey oldu sandım ya. Bizim bilgisayar odamızda dünya kadar bilgisayar var. Geç birinin başına çalış. Hadi bakayım. Hadi.
Ama hocam, siz de biliyorsunuz. O bilgisayarları odadan çıkaramayız. Geceleri yatakhanede çalışmak için demiştim ben.
Tabii doğru, evet, o bilgisayarları almanız yasak sizin. Ama sen bu okulun en varlıklı ailesinin biricik çocuğusun ya. Söyle ailene bir tane yenisini alsın, ne var?
Almıyorlar ki. Almıyorlar.
Aa vah vah vah. Var yemez cimri o zaman bunlar. Tüh. İşte Allah kimine veriyor sınıyor, kimine vermiyor sınıyor. Ne yapacaksın? Böyle yani hayat.
Sizin kullanmadığınız fazladan eski bilgisayarınız var mı? Varsa onu bana verir misiniz? Yoksa ödevlerimden geri kalacağım.
Yok ya. Hiç vallahi yok, benim bilgisayar yok.
Emin misiniz?
Eminim oğlum. Olsa dükkan senin, niye söylemeyeyim Allah Allah. Yok yani.
Vaktinizi aldım. Size iyi günler.
Olsun. Hadi iyi günler bakalım. Hadi çocuğum.
Aspar'a yakın olacaksın. Sevgiye ihtiyacı olan çocuk gibi bir adam o.
Hocam,
Söyle çocuğum.
bu okulda en çok sizi seviyorum. İyi ki varsınız.
İyi ki varım tabii ya. Yeni mi anladın?